Pervane çiçeklerinin döktüğü yaprakları temizliyoruz. Evet, bunu dökmüş. Zaten kuru olduğu için döktü herhalde. Bu da dökülmüş. Bunu da alıyoruz. Bazen çiçekleri de yere dökebiliyor. Evet. Şu an hala topluyorum. Özellikle yani mermerler, çöpleri mermerlerde veya saksının içine giriyor. Hemen alayım şunları da. Tabii hepsini alamam çünkü şuralara geçiş, ki, şura tarafa da dökülenler var. Heh. Aldım. Şu alanın arasına kaçtı. Heh. Bunlar gidiyor. Şimdi bu tarafa geldik. Bu da dökülmüş. Ya bir günde bu kadar yaprak dökülmesine şaşıyorum. Çünkü ilkbahardayız yani. İlkbaharda normalde yapraklarını çıkarması gerekirken döküyor. Bunu pek anlayamadım. Bilemiyorum. Bakalım daha yaprak var mı? Şurada bir yaprak gibi. Küçük yapraklardan. Bu tarafa bakalım daha dökülen var mı diye. Yok yani saksın şurada şunları alayım bari. Saksının içine dökülmesinler daha. Evet, bugün de dökülen yaprakları topladık. Artık yarın da toplarız. Çünkü her gün yaprak döküyor ya bu pervane çiçekleri. Yorabilir beni.